İlk oyunumuzun Steam sayfasını açtık. Wishlist ederek destek olabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda detaylı bilgi vereceğim. İyi günler pek sevgili bedavayı seven, bedava için yaşayan ve bedava gördüğü zaman dayanamayıp basan sevgili bedavacı, bedava asetçi arkadaşın. Ben de aset adam olarak görevimi yerine getirecek ve size ücretsiz bir şekilde ulaşabileceğiniz aset sitelerinin yerlerini gösterip bunları nasıl indirebileceğinize dair sizlere bilgiler vereceğim. Bugünkü bilgi Zenle elli beş isimli sevgili dostumuzdan geldi. Zenle elli beşe buradan selam söylüyoruz. Abi abi Polyhaven isminde bir site var. Bedava bir şekilde, yine yayındayız bu arada. Bedava bir şekilde üst kalite asetler indirebiliyorsun Unreal Engine için özellikle şeklinde bize bir direktifte bulundu. Biz de inceledik ve gerçekten çok hoşumuza gitti. Öncelikle sitemiz aslında üç parça. Birincisi H D R I dediğimiz e, çevre yapısını bize veriyor. Arka plan istiyorsanız buradan ücretsiz bir şekilde bunu indirebiliyorsunuz. Ama daha da çok kısmı texture'lar artı modeller. Texture'lar da gördüğünüz gibi bu şekilde bastığınız zaman sağda indirme seçeneği çıkıyor. Bu burada normallerini, işte diğer e, assetle alakalı şeyleri falan görebiliyorsunuz burada. Detaylandırmalarını, ambient occlusion, şu bu bir şeyler var. Burada üç D'ye basarsanız daha da görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela bu texture gördüğünüz gibi bir wall texture'ı. Brick wall. Bastığınız zaman bu arada onunla alakalı burada similar assetler de çıkıyor. O da güzel. Burada arkadaşlar sağda indirme seçeneği var. Buna basarsanız Blender dosyası olarak indirebiliyorsunuz. Zaten bunu Blender dosyası texture olduğu için indirebilirsiniz. Zip olarak basabilirsiniz. Şurada download var. Burada da kaç K olacağını seçiyorsunuz. Texture'lar bu şekilde iniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit. Hem zemin hem doğa hem mesela piknik şeyi var mesela burada güzel. Mesela burada concrete var boyanmış. Burada mesela slab tiles diye bir şey var. Daha böyle aşağıda daha mavi bir fabric var. Burada gördüğünüz gibi container site gibi çeşit çeşit texture'lar var. Modeller kısmı çok çılgın. Çok üst kalite gözüküyor gördüğünüz gibi modeller. Bunların üzerinde olmasının sebebi galiba benim tıklamış olmam ya da early access diyor. Buraya aşırı aşırı her şey yok. Total üç yüz yirmi dokuz tane asset var gördüğünüz gibi ama buradaki assetlerin hepsi iş yapabilecek güzel gözüken assetler. Cidden sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Biz bir indirdik baktık. Gerçekten iyi gözüküyor. Mesela Hatchet'a bakalım. Burada gördüğünüz gibi gayet düzgün yapıda yapılmış işlemeleri, detaylandırmaları. Yine burada gördüğünüz gibi normalleri, diğer materyalleri, şeyleri de var. üç D görüntüye geçip daha üç D bir şekilde inceleyebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi. Sağ tarafa geçtiğiniz zaman hem Blender dosyası hem F B X olarak indirebilirsiniz. Burada da K'yı seçersiniz. Çok detaylı bir şey olmasını istemiyorsanız buradan indirebilirsiniz. Blender dosyasını indirip üzerinde değişiklik de yapabilirsiniz. Evet, yine konuşamadım. Ee, burada gördüğünüz gibi bastığınız zaman bununla alakalı asetler de çıkıyor. Kullanım tamamen ücretsiz. Bastığınız zaman direkt indiriyor. Örneğin F B X olarak indir dedim. Download dedim. Gördüğünüz gibi tık diye indirdi. İşlem bitti. İçini açtığınız zaman da F B X dosyası artı içindeki dört K texture'ları iniyor. Bu şekilde bu siteyi kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve buraya kadar izlediyseniz yorumlara balta yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin dostlar.